Maşallah demişiz. Tamam ekliyorum, bu adrese mi gelecek? Adresim değişti. Ben Düzce'de oturuyorum artık. Aa, güle güle oturun. Ne okuyorum? Müjdeli haberler. Teşekkür ederim canım. Allah razı olsun. Fanila metodu bana buradan kısmet açtı. Rabbime şükür. Maşallah. <laughs> Düzce'ye gelin gitmiş. Fanila mendil metodunu kullanarak evlenmiş ve Düzce'ye gelin gitmiş hocam. Ay Allah ya. <laughs> Hocam arkadaşım sürekli hamile kalıyor ama sürekli karnında bebek ölüyor. Hamail iyi gelir mi? Kesinlikle. Bakın kesinlikle karnında bebek ölen bu anneye yapılabilecek en büyük iyilik bu hamaili takmaktır. Benim annemin dayısının oğlu İstanbul'a kızını verdi. İstanbul'a kızını verdi. Akraba olduk, düğünlerine gittik, tanıştık. Televizyoncu değilim o zaman. Bir gün dayım beni, dayı diyoruz, annemin dayısının oğlu ama yaşça bizden çok büyük olduğu için dayı diyoruz. Bir gün dayım bana dedi ki İbrahim Hoca, ya bizim düğünde bizim dünür seni görmüş. Çok da efendime söyleyeyim kalbi kalmış sende. Çok sevinmiş. Akraba oluşumuzdan da efendim cesaretle bu hanımefendinin 6 tane düşüğü var. Bu hanımefendi şifa için hocam bir şey yazar mı diye bana söyledi. Yeğenim Allah rızası için yapabileceğin bir şey var mı dedi. Tabii dedim dayı yahu. Hemen hemen o zaman bu şimdi size gönderdiğim Ümmü Sübyan hamailini maalesef o zaman bu kadar mikro küçültememiştim. A4 kağıdının 1/4'ü kadar küçültebildim fotokopiyle o zaman. Bunu dedim üstünde taşısın dedim. Gönderdim. Arkasından Allahu alem bir yıl sonra bir telefon, ev telefonu o zaman çaldı. Açtım, buyurun dedim.
Hayır dualar eden bir Müslüman hanımefendi. Allah razı olsun. Ben işte dayımın ismini söylüyor. Onun dünürüyüm diyor. Şu anda 3. bebeği sanıyorum kocaman bir an genç kız oldu. Sanıyorum 16 yaşında 3. bebeği. Evet. Bir tanesinde düğününe çağırdılar falan. Kocaman kocaman oldular. Elhamdülillah. Kadınlar için erken doğum, ölü doğum düşük. Ümmü Sübyan Hamaili mutlaka takılsın, şifa oluyor. Selamin aleyküm hacam. Öyle yazmış. Allah razı olsun sizlerden. Çok mutluyum. Eşimle sizlerin sayesinde. Muhabbet çiçeği. Muhabbet. Küs olan kavgalı, darılmış. Biz aynı sofraya oturmazdık diyor. Özlem anne, Asiye anne, Hatice anne neyse. Kaç kişi olduğumuz diyor. Yani görsen bizim evde sanki bir kişi yaşıyor. Kalkıyor biri gidiyor mutfaktan yiyor alıyor gidiyor. Ya beraber sofraya oturamazdık diyor ya. Ya şimdi biz 5 kişiymişiz evde. 3 çocuk, karı koca. Biz şimdi 5 kişi yemek yiyoruz, beraber oturuyoruz. Size yazdırdığım muhabbet çiçeğiyle aile fertlerimiz bir olduğumuzu anladık diyor.